Herkese merhaba, ben Berat Çokal. Sosyal medyadaki ismimle Mösyö Şokola. A101'in YouTube kanalında bugün sizlerle minikler için özel bulut yumurta yapıyoruz. Bu tarifte klasiğin biraz dışına çıkıp miniklere yumurta ile birlikte sebzeleri de yedirmenin yolunu buluyoruz. Kanalımızda birçok güzel ve pratik tarif var. Kaçırmamak için şimdiden kanala abone olun, bildirimleri de açın. Bulut yumurta aslında çoğumuzun bildiği çırpılmış yumurta akı ve üzerine konan yumurta sarısından ibaret. Biz bugün bu tarifi güzel kızarmış bir ekmeğin üzerinde sunacağız ve bulutun üstünde sadece yumurta sarısı değil sebze püreleri de olacak. İşe fırını ısıtmakla başlayalım. Fırını 230 dereceye ısıtıyoruz. O esnada hızlı bir şekilde sebze pürelerini hazırlayabiliriz. Görüntüsünün çocukları çok cezbedecek şekilde rengarenk olması için ben bugün bezelye, pancar ve havuç püreleri kullanacağım. Püre yapmak için basitçe sebzeleri az miktar suda haşlıyoruz. Ben yaklaşık 2 kaşık bezelyeye yarım su bardağı kadar su ekleyip kaynatıyorum. Bezelyeleri rengini kaybetmeyecek şekilde haşladım. Ardından bir kaba alıp hepsini teker teker soydum. Çünkü böyle yaptığınızda püre daha da pürüzsüz oluyor. Sebze pürelerini çocuklara daha cazip hale getirmek için içine birkaç malzeme ekleyeceğim. Az miktarda tuz, böyle bir tatlı kaşığından az, bir çay kaşığı kadar sirke, yine çok az miktarda bal ve azıcık tereyağı. Bunlarla birlikte ezdiğinizde her türlü sebzenin püresini daha cazip, daha da lezzetli hale getirebilirsiniz minikler için. Elimde Nimet'in kanepe burgerleri var. Aslında bulut yumurtayı yapıp bulut burger şeklinde de çocuklara sunulabilir. Ben bugün sadece altlarını kullanacağım. Ekmekleri ortadan ikiye bölüyoruz. Alt kısımlarına ince bir katman halinde tereyağı sürüyoruz. Bir fırın kabına alıyoruz. Zaten ısınmış olan fırınımıza verip 3 dakika kadar kızartıyoruz. O esnada hızlıca yumurtaları hazırlayacağız. 2 yumurtayla yapacağım bugün bu işi. Yumurtaların aklarını ve sarılarını ayırıyorum. Aklarını mikser kullanabileceğim bir kaba alıyorum. Sert tepecikler oluşana kadar, yani iyice köpürene kadar bir çimdik tuzla birlikte çırpıyorum.
Fırında güzelce kızarttığımız ekmeklerin üstüne köpürmüş yumurta aklarını yerleştirdik. Ortalarına da birer çukur açtık. Bu haliyle katılaşması için tekrar fırına gönderiyorum. 3 dakika kadar pişiriyorum. Ardından fırından çıkaracağım ve içlerine sebze pürelerinden koymaya başlayacağım. Bir daireyi 3'e böldüğünüzü düşünün. O şekilde 3 parça halinde sebze pürelerini yerleştireceğim. Tam ortasına da yumurta sarısını koyacağım ve tekrar fırınlayacağım. Yaklaşık 3-4 dakika sonra yumurta sarısı da pişmiş olacak ve rengarenk bulut yumurtamız hazır olacak. Bugün rengarenk sebze püreleriyle süslediğimiz bir bulut yumurta yaptık. Çocuklar için çok cazip, çok eğlenceli bir tarif bu. A101'in YouTube kanalında bunun gibi pratik, renkli ve lezzetli tarifler gelmeye devam edecek. Tarifleri kaçırmamak için şimdiden kanala abone olup bildirimleri açın derim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.